Ee, Ocak ayında nelere başladık? Şöyle e, genel olarak bir bilgi akışı sağlamak için. Ocak ayı içerisinde Şerefler mahallemizde Kalinda antik kentimizin kazısına başladık. Ee, bir ay olmasına rağmen e, gerçekten iyi bir yol kat ettik. Ormanlık alanları temizledik. Bir iki tane odayı e, meydana çıkardık. Ee, inşallah ilerleyen günlerde hep beraber gideriz. Merdivenler yapıldığı zaman e, çıkışı biraz zor. Taşlıktan gittiğimiz için merdivenle ilgili bir çalışmamız var orada ahşaptan. Onu bitirdiğimizde inşallah hep beraber gider. <clears throat> E, kazı alanımızı gezeriz. Arkadaşlar, hükümet konağının ihalesi bitti. yüz on iki milyon T L'ye e, ihalesi yapıldı. E, yer teslimi yapıldı. Müteahhit arkadaş geldi. Şantiyesini kuruyor. E, bir yıl içinde de biteceğini e, kendisi bize e, aktardı. E, Atatürk Köprüsü ile ilgili e, ihale bitti. Yer teslimi yapıldı. Hızlı bir şekilde de orada çalışma başladı. Ee, en kısa zamanda da inşallah Atatürk Köprümüz e, güzel bir hal alır diye düşünüyorum. Gençlik Merkezi bir proje, bakanlığın bize vermiş olduğu proje vardı. E, bu projeyi beğenmedik. E, kendimiz bir proje yaptırdık. Hükümet konağının yanında olacağı için ona eş benzer bir e, Dalaman'a yakışır proje yaptırdık. E, küçük eksiği var. Onları da tamamlayıp en kısa zamanda e, bu ay yetiştiremesek bile Mart ayında halı sahalarla, tenis kortlarla hepsini beraber ihaleye çıkacağız. Hastane yolumuzda gidip gelen arkadaşlar görmüştür. Bisiklet yolumuzu yaptık. E, fakat <laughs> maalesef e, vatandaş bisiklet yolunda araç park etmeye de devam ediyor. E, yapacak bir şey yok. E, arkadaşlar, valimizle beraber bir e, proje yaptık. Vali Bey e, bize e, iki yüz elli milyon e, bir bedelle e, bisiklet dağıtacağız. Bisikletlere de e, dün itibariyle gerçekten çok zam gelmiş. Bizim iki milyon üç yüz liraya aldığımız bisiklet e, bu üç milyonun üstünde bir fiyat olmuş. E, yaklaşık yüzü geçik bisiklet dağıtacağız inşallah önümüzdeki günlerde. E, Sarsala projemiz için e, bir düzenleme projemiz vardı. Cumhurbaşkanlığından otuz beş milyon ödeneğimiz çıktı. E, fakat sezona gireceğimiz için biz bunu e, Sezon sonunda ihaleyi yapıp iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört devam etsin diye düşünüyoruz. Çünkü sezon ortasında orada bir inşaatın olması çok uygun olmayacak. Sezon sonuna bırakmaya çalışıyoruz. E, Millet bahçemizle ilgili e, plan askıya çıktı. E, büyük şehirlerde Emin Bey'le de görüştük. E, herhangi bir sıkıntı olmadığı gözüktü. Ayın Şubat'ın yirmi beşinde askıdan inip e, hemen e, TOKİ ile ilgili e, ihale sürecine e, gününü alacağız inşallah arkadaşlar. Mevcut iki bin on dokuzda geldiğimiz bütçemiz e, siz de biliyorsunuz, e, otuz milyonluk bütçemiz bugün tahmini bütçemiz üç yüz üç yüz elli milyona yaklaştı. E, İnşallah iki bin yirmi dörtte bunu daha fazla e, katlayarak gittik. İnşallah bunu da katlayarak devam ederiz. Geçen ay hidromek bir kepçemiz geldi. Ee, bir tane greyderimiz İçişleri Bakanlığı'ndan bir, e, hidromek olduğu için e, teminde sıkıntı var şu anda. E, <clears throat> dün bir e, büyüğümüz geldi. Ona da telefon ettirdik. E, Belediyeler Birliği'nden gelecek greyderimizin ilk sırasında şu anda biz varız. O da hibe olarak gelecek. Silindirle ket silindir almak istiyorduk ama şu anda temini mümkün değil. Ee, onu da hidromekten alalım diye karar verdik. Çünkü silindirle ilgili büyük sıkıntımız var. Ee, bir tane silindirimiz var elimizde. İkinci silindirimiz inşallah e, <clears throat> hidromekte on gün sonra D M O'nun listesine düştüğü zaman onun da alımını yapacağız. E, Park Bahçeler Müdürlüğü'ne de e, bir tane çift kabin aracımızın parasını yatırdık. O da D M O üzerinden en kısa zamanda gelir diye düşünüyorum. Arkadaşlar benim hedefimde otuz bir tane araç var e, dönemimizde.
Merhaba Emin Bey. Sağ olun, teşekkür ederim.
E, inşallah otuz biri şu e, görünüşe göre e, geçeceğiz diye düşünüyorum.
Siz nasılsınız? Tamam ustam. Ben de ben de arayacağım.
Geçen hafta ben Ankara'ya gittiğimizde bir tane daha araç yazdırdık.
Tamam, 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 tamam.
E, ikinci el araç yazdırdık.
Bizim müdür yardımcısı e, şeylerce ben de bilgini aldım.
E, Genel Müdürümüz e, Bakan Bey'le e, programda olduğu için imzalamadı.
Tamam, şey, şey geldiye de verdim şeyleri de
Daha imzalamadığı için e, çok da bir şey demek istemiyorum.
beyanname bilgilendirdim.
İnşallah onu da en kısa zamanda e, Dalaman Belediye'mize kazandıracağız.
Şey, müdür yardımcımızı. Tamam, gel, gelince görüşürüz.
E, biliyorsunuz e, geçenler günlerde e, sendikayla bir sözleşme imzaladık.
Teşekkür ederim. Tamam, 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 sağ olun.
E, Dalaman Belediye'miz çalışanlarına en düşük maaşı on üç bin lira ve ikramiyelerle beraber bu ortalaması daha yüksek oluyor. En düşük maaş alan arkadaşımız on üç milyon lira. E, sendikayla sözleşmemizi imzaladık. <clears throat> Bir de bizim en e, yakından takip ettiğimiz turizm kenti projemiz vardı. E, bunu üç tane dosya e, ayrı ayrı e, kişilerden e, Cumhurbaşkanımıza verildi. Ben bizzat e, ilk dosyayı kendim verdim. Daha sonra e, yemekte e, iki tane de dosya verildi. Bakan Bey bir talimat verdi. E, bunu ben çözüldü diye, diye biliyordum. E, gelen hemen yapın dedi. Tabii e, biz de yakından bunu takip edip e, iki bakanlık arasındaki devre en kısa zamanda yapılması için mücadelemize devam edeceğiz arkadaşlar. E, teşekkür ederim. Buyurun Zeynep Hanım.
Sayın Başkanım ve
Bakanlıkla belediyemiz olarak ortaklaşa bir proje yapılması planlanıyor. Ee, yaşlılara yönelik. Onunla ilgili
Evet, kabul edenler arkadaşlar.
mecliste görüşülmesi.
Buyurun Zeynep.
Sayın Başkanım değerli sırasıyla okuyorum. bir. İki sayılı boş kadro cetveli kullanarak iptal ihdas işleminin görüşülmesi. Meral Hanım buyurun.
Yirmi iki yedi iki bin yedi tarih ve yirmi altı bin dört yüz kırk iki sayılı resmi gazetede yayımlanan belediye ve bağlı kuruluşları ile mahalli idare birlikleri norm kadro ilke ve standartlarına dair yönetmeliğin on birinci maddesinde boş memur kadrolarında sınıf, ünvan ve derece değişikliği.